Sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere faydaları saymakla bitmeyecek erişteli yeşil mercimek yemeği tarifi vermek istiyorum. Tarifimizde kullanacağımız malzemeler: bir çay bardağı yeşil mercimek, bir çay bardağı erişte, bir orta boy soğan yemeklik doğranmış, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı salça, iki yemek kaşığı domates püresi kullanacağız arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde tarifimize geçebiliriz. Arkadaşlar, uygun bir tencereye aldığım yıkanmış yeşil mercimeklerin üzerine gördüğünüz gibi üç su bardağı kadar suyu bırakıp kapağı kapalı bir şekilde haşlıyorum. Sevgili arkadaşlar, mercimeklerimiz on beş dakika gibi bir sürede haşlandı. Onu ayrı bir kaba süzüp aldım. Şimdi başka bir tencerenin içerisine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Ve üzerine soğanlarımı ekliyorum. Soğanları yağda çok kısa bir süre çevirdikten sonra üzerine sarımsakları ekliyorum. Ve soğanları pembeleşinceye kadar yağda çeviriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, soğanları ve sarımsakları yağda birkaç dakika pişirdikten sonra üzerine salçayı alıyorum. Salçayı biraz ezdikten sonra da üstüne domates sosunu döküyorum. Devamında arkadaşlar haşlanmış yeşil mercimeklerimizi alıyoruz. Yeşil mercimekleri salça ve domates püresinin içinde çok kısa bir süre çevirdikten sonra üzerine dört su bardağı sıcak su alıyorum.
Devamında eriştelerimizi, tuz ve karabiberimizi ekliyoruz. Ve erişteler yumuşayıp pişinceye kadar ocakta orta kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yemeğimiz pişti. Erişteleri suya koyduktan on beş dakika sonra yemeğimiz hazır oldu arkadaşlar. Ee, verdiğim malzemelerle dört kişilik yemek çıkıyor. Yine malzeme listesini açıklamalar kısmına bırakacağım. Ee, şu şekilde size kıvamını da göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Herkese iyi günler diliyorum.